Arkadaşlar merhaba, kolay gelsin. Şimdi size bir şey anlatacağım. Doğan Arıcılığın bu kovanını hepiniz biliyorsunuz. Çift bölmeli strafor ana yetiştirme kovanı. Bu kovanda bildiğiniz gibi adı da üstünde ana arı yetiştirmek için kullanılıyor. Fakat bu kovanı özellikle hobi arıcılıkla uğraşan sabit arıcılar için bal alma kovanı olarak nasıl kullanacağınızı göstereceğim. Normalde bu kovanın çıtaları bu şekilde 10 santime 20 santim böyle küçük çıtalar, çift bölme. Biz bu çıtayı iptal ediyoruz. Biliyorsunuz bu kovanın katları da var. Şimdi ortadaki bölmeyi çekelim. Bakın, kat koyuyoruz üzerine. Katımızı koyduk. Biz bu kovanı bu küçük çıtalarla değil de şu şekilde bakın 20'ye 20 çıtalar, yani şu şekilde 10 çıta olarak kullanacağız. Yani siz de böyle şekilde kullanabilirsiniz. Tutup büyük kovanları 20 çıtaya çıkarmak sabit arıcılıkta bayağı bir zor. Bakın, bu çıtaları yaptırırsanız bu kovanı bu şekilde kullanabilirsiniz. Şöyle yaklaştırayım biraz. Buraya şurupluk korsunuz veya bir çıta daha korsunuz. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 11 çıta büyük çıta alır. Yani normal bir kovan gibi bu kovanı kullanacağız. Bunu sabit arıcılarımız ve hobi arıcılarımız kesinlikle yapsın. Çünkü çıtaların boyutları küçük. Arının sarması daha kolay. Çabuk doldurur ilkbaharda. Nektar akımına çabuk yetişir. Arı daha çabuk bal yapar. Şimdi bu kovanın şöyle bir avantajı daha var. Doğan Arıcılık buraya kat yapmış bildiğiniz gibi. Bu katlardan alıp buraya bir ızgara korsanız şu şekilde Bu küçük çıtalarla mükemmel bir bal elde edersiniz. Hem de karakovan balı. Yani hiç petek metek takmadan bu kovandan karakovan balı elde edebilirsiniz. Şimdi karakovan balı deyince şimdi straforlar beyaz. Neden karakovan diyoruz? Karakovan demek arının peteği kendisinin tamamen kendisinin örmesi. Yani bir kılavuz petek, ham petek takılmadan arının her şeyi kendisinin yapması. Bu şekilde yaparsanız yaklaşık bu çıtalar 250 gram kadar bal alır ve 12 çıta 2,5 kilo rahatlıkla bu arı bu balı yapar. Alırsınız tekrar verirsiniz. Alırsınız tekrar verirsiniz. En azından sezonda güzel bir bal almış olursunuz. Eğer ki 20 çıtalık büyük kovanları beklerseniz arı kata çıktı, çıta ver, tekrar çıta ver, bilmem ne yap derken nektar akımını çoğu arıcımız kaçırıyor. Şimdi bu kovanı başka bir şekilde de çift ana ile de çalıştırabilirsiniz. Çünkü bu kovanda bölme var biliyorsunuz. Şu ortada bir bölmesi var bu kovanın. Şu şekilde bölüp çift ana ile de çalışabilirsiniz. Çift ana yukarıda, ballık ortak. O şekilde daha hızlı bir arı gelişimi ve daha hızlı bir bal stoklama meydana gelir. Bu da sizin her zaman işinize yarar. Evet. Bu katları zaten istediğiniz kadar alabilirsiniz. Yani bunun üstüne bir kat olmadı bir kat daha. Yani şu şekilde çıtaları kullanırsanız bu kovan 3 kat, 4 kata kadar rahatlıkla bal stoklar. Yani 15 kiloya yakın rahatlıkla bal alabilirsiniz. Evet. Size bunu kısaca bir anlatmak istedim. İnşallah işinize yarar.